By bye kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tanks a Lot oynayacağız. Oyunumuz başladı. Hemen bizden eğitim talep etti. Biz de hızlı bir şekilde eğitimimizi yapmaya çalışacağım. Hemen bombamızı atalım, patlatalım. Şimdi gerçek bir savaşa gireceğiz. Eğitimimizi tamamladık. Hemen oyuna başlayalım arkadaşlar birlikte. Bunun menzili kısaymış. Neyse. Öldük. Canımız sağ olsun. Hemen başlayalım oyunumuza. Şu. Oo. Yeniyiz diye hemen vuruyorlar arkadaşlar bize. Birebir de affetmem de. Menzili çok fazla diyelim. O yüzden tehlikeli. Yani birebir de alıyoruz. O da ölüyor, ben de ölüyorum ama menzili çok uzun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ölüyoruz, alıyoruz ama. Evet, kazandık 23-12. Bu oyunda bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama arkadaşlar, diğer oyunda size göstereceğim ne görmeniz gerektiğini. Aslında hilemizi yaptık arkadaşlar ama kim fark etti onları yorumlara yazın. Hemen bunları yükseltelim. Bunu da kapattım. Bir savaş daha yapacağım. Şimdi bu oyunun sonunda da size hilemi söyleyeceğim arkadaşlar. Bu oyunda ne hilesi var. Zaten birçoğunuz bir önceki oyunda fark etmişsinizdir. Bu oyunun sonunda da ne hilesi olduğunu size söyleyeceğim.
Mega öldürme. Ah. Ölüyoruz yine. Evet, son 53 saniye ve artık ne hilemiz olduğunu açıklayayım arkadaşlar. Hilemiz hiçbir zaman mermimiz bitmiyor. Görmüş olduğunuz gibi istediğim kadar ateş edebiliyorum arkadaşlar. Dolmasını beklemem gerek yok. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. O şekilde istediğimiz adamı öldürebiliyoruz. Tabi uzun menzilli bir tankımız olursa kimse yanımıza yaklaşamaz. Çünkü ilerleyen bölümlerde bayağı bir tanklar var arkadaşlar. Uzun menzilli, 20 menzil şeklinde. Yani genellikle bu şekilde de kaybetmiyorsunuz ama tabii ki uzun menzilli bir tankınız olması her zaman daha avantaj sağlayacak size. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve by bye.